Hiç değişmemişsin. Tipini görünce yine çok moralim bozuldu.
Oysa ben buraya iş konuşmaya gelmiştim. Birlikte show business sektöründe harikalar yaratacaktık.
Biz o işleri bırakalı üç sene oldu. İstiyorsan ablanı vereyim. Hatta güzel fikir ya. Al ayrını gör ablanın. Hatice! Hatice!
Ablasının dontişkosu. Bir gün geleceğini biliyordum. O ne lan? Dört çeker mi? Bu var ya benzini içeri içeri şanzımanı da arıza çıkarır.
Bu işte üçümüzün birlikte olması lazım. Size ihtiyacım var.
Niye? Grup mu kuracağız?
Ablam sen o işi bana bırak. Ben onun aklını alırım, aklını, aklını.
Kim o?
Bakın!
Geliyorlar.